Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile sizlerin karşınızdayım. Güzel oyuncu Ebru Şahin'den deniz manzarasında güzel fotoğraflar geldi. Güzel oyuncu bu paylaşımıyla sosyal medyaya salladı. Evet, size güzel görüntülerle sizlerin karşınıza geldim arkadaşlar. Bizi takipte kalın, yine güzel videolarımız gelmekte devam edecek. Kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Ebru Şahin'i seviyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Seve seve okuyacağım arkadaşlar. Evet, güzel oyuncu düğünden sonra eşiyle güzel tatil yapıyor. Şimdilik bir film veya dizi projesi yok arkadaşlar. Şimdilik bizden ise bu kadar. Bizi takipte kalın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.